Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte biraz eğlenceli bir giriş yapmak istedim. Çünkü biraz moralim bozuk. Kendimi geri güzel yapmaya çalışıyorum yani. Moralim bozuk olmasın. 3, 2, 1 baş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Çakma EYES oynuyoruz. <laughs> Gerçekten videonun güzel olacağını umuyorum. Ve sen az önceki kız değil misin? Az önceki çektiğim videodaki. Neyse umurumda bile değil. Bugün zor modda bitirmeye çalışıyoruz. Kaç. Sanırım geliyor, bilmiyorum. Hemen şuraya da girmek istiyorum. Burada bir şey yok. Hemen şuraya gitmeliyiz. İlk defa buradan bir şey çıkmadı. Oha. Yani genellikle çıkıyordu ama bu sefer çıkmadı. Neyse hemen devam ediyorum. Yani böyle de videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Çünkü biraz moralim bozuk. <laughs> Şaka yaparım. İsterseniz olmayın, isterseniz olmayın. Umurumda değil yani. Size kalmış bir şey. Ben size karışamam. Neyse devam edelim hemen. Zor moddan nereden geldiğini öğrenmek için hemen baktım. Baktım hemen çık hemen çık hemen çık. Tamam hemen şöyle Eren Köpeç. He. Hemen yukarı çıkıyorum. Bundan sonra Granny videosu da gelebilir. Roblox Granny ya da normal Granny. Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Gelişmeye çalışıyorum ben de. Hehe. Neyse devam ediyoruz. Oyunun sesini full kıstım. Yoksa sesim gelmiyor gerçekten. Neyse devam. Devam ediyoruz. Şimdi buradaki para çantasını alıyorum. Burayı aç. Aldım değil mi? Hepsini aldım aldım. Açık. Abi bu oyun da çok bug'lı be. Vallahi bak. Ne aldık değil mi? <laughs> Neyse devam ediyoruz. 12 tane çanta hemen toplamışım. Kaldı 18 tane çanta. Hemen onları da toplayalım. Kaldı 16 tane çanta sanırım. Matematiğim kötü değilse. Biraz kötü. Oh. Kulaklığı şey böyle bam diye bir ses geldi. Of, ondan korktum. Biraz da baslıydı. Bilmiyorum. Kulaklığım ölüyor. 13 tane çanta kaldı. Devam ediyoruz. İnşallah bitiririm. Bitirirsem zor modda ilk defa. Abla, abla git. Git. Hemen aşağı doğru koşturuyorum arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Aa geliyor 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 arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Ne? Ya yalan ya. Tekrardan deneyeceğim arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Her şey yine yerli yerinde sanırım. Yine her şey normal yerinde değil ya. Çünkü burada para çantası yoktu. Evet evet. Yeni bir sunucuya mı attı bizi yoksa hala aynı sunucudayız ama paraların yeri mi değişti? Sanırım.
Biz aynı yerde miyiz? Hiç bilmiyorum ya. Ha, ben Slenderman. Seni kandırdım. Arkadaşlar akşam oluyor. Bu notu okuyunca akşam oluyormuş demek. Ben niye okudum ya? Aa, gelme, gelme. Gelme, gelme. Nereye gidiyorum ben? Nereye gidiyorum? Gelme. Ne? Aa, göz. Aa, para. Abi çok korktum. Öldüm mü lan? Yapma be, hemen yukarı doğru koşalım. Ha, ben Slenderman. Seni kandırdım. Akşam doluyor. Notu okuyunca akşam doluyormuş demek. Ben niye okudum ya? Ay ağzıma takıldı şu be. Aldık. Hop devam ediyoruz. Şimşek çaktı. Bu arada ben videoları YouTube'a atınca ardından siliyorum çünkü yer kaplıyor bayağı ya. Çok fazla yer kaplıyor. Bu kadar yer kaplamaması lazım. 2-3 dakikalık bir video. 3 dakikalık bir video 90 megabayt yer kaplıyor. Çok fazla değil mi ya gerçekten? Ver. Şunu da üflemeden geçmeyeyim. Takılıyor çünkü. Açık açık. Ya abi arkadaşlar şu kapının neden açılmadığını eğer Roblox'ta EYES oynayanlar varsa yoktur çünkü dandik bu oyun oğlum. Hiç oynanmıyor. Bana oynayanlar varsa açıklayabilir mi? Alt katta. Gerçekten de hızlı. Ha, ben Slenderman. Seni kandırdım. Arkadaşlar akşam oluyor. Ya yeter ama ya. Ya hata ama ya gerçekten. Ciddiyim hata. Bu ne? Arkadaşlar şeyden oynayacağım. PlayStation'dan oynayacağım. Hadi bakalım. Zor mod oyna. Aa, PlayStation kolundan oynuyorum şu an. Arkadaşlar akşam oluyor. Aa, ağzıma takıldı şu. Devam edelim. Şöyle koşuyoruz, tamam. Bu ne be, yarım saatte dönüyor. Şunları alalım. Yarım saatte de olmuyor. Geliyor mu? Şuna basarak mı? Nereye basarak izliyoruz bu harita? Heh, tamam. Yuvarlığa basarak izliyoruz. Çok iyi, çok iyi, yukarıya gitti. Hemen aşağı gidelim abi, hemen. Hemen aşağı gidelim. Aşağı göndermiyordu bizi ya. Gıcık oldum ya. Nerede? Nerede diyorum, para çantası ilk defa çıkmadı oradan ama buradan çıktı, güzel. Abi senden korktum ya. Arkadaşlar akşam oluyor. Böyle olunca akşam doluyormuş değil mi? Ben niye okudum ya? Şu da ağzıma takıldı ya. Ne?
Al. Aa, bu ne ya? PlayStation'dan oynamak ölüm. PlayStation yok, sadece PlayStation 3 kolum var. <laughs> Ona da şükür. Allah olmayanlara da versin. Nasıl izliyorduk? Ha, yuvarlaktan. Ha, ben Slenderman. Seni kandırdım. Yukarı geliyor arkadaşlar. Yukarı geliyor. Pardon, aşağı geliyor ya. Yemin ederim var ya, ben de Türkçe denen bir şey sıfır ha. Allah Ekber deyip gidelim mi? Abi şu lambayı E'ye sandım. Arkadaşlar akşam oluyor. Çık karı. Abla çık abla. Bak ihlal yiyeceğim ya. YouTube küfür değil YouTube. YouTube. No and YouTube no. No bad. YouTube no bad. YouTube I love you. YouTube please no ban me. I wanted a I want a great YouTuber. I want great YouTuber işte. I love you. Please no ban me YouTube. Arkadaşlar Instagram mı TikTok mu yorumlara yazın. TikTok'sa lik şaka şaka, öyle bir şey yapmayacağım. TikTok'sa yorumlara TikTok ya da bir, Instagram'sa yorumlara Instagram ya da iki yazın. Ben de bunu öğrenmiş olayım diyecektim ki tabii de şaka. Öğrenme kimsenin hayatına karışma. Bana ne? Arkadaşlar akşam oluyor. Böyle olunca akşam oluyormuş demek. Ben niye okudum ya? Var ya bu video çok uzun sürecek gibi ya. Pardon arkadaşlar. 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 Ya o bak. 6 tanesi Bodrum'dadır. Çünkü başka yok abi ya. Aa, öleceğim değil mi? Hissettim. Hissettim abi. Ben biliyorum ölüp ölmeyeceğimi. Öleceğim şimdi. Geri zekalı. YouTube küfür değil. Git ya. Arkadaşlar akşam oluyor. Böyle olunca akşam oluyormuş demek. Ben niye okudum ya? Dur ben buraları topladım mı? Şurayı toplamadım mı? Hiç bilmiyorum ya, toplamışım. Bas aşağı. Aşağı bas. Arkadaşlar akşam oluyor.
Böyle olunca akşam da oluyormuş demek. Ben yok demiş. Devam ediyoruz. Sağdan gireyim salla bak. Başka bir şey istemiyorum gerçekten. Maşallah. Ya 3 tanesi nerede? YouTube, I love you. Please no ban me. Artık o kadar uğraşıyorum ki arkadaşlar. Beni banlamasın diye. Ve arkadaşlar geri kalan 4 tanesi Allah'a emanet. Yeme. Yeme beni. Ya, oh, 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 abi şu çocuktan korktum ya. Neyse. Continue to the video. Yeah. YouTube, please no ban me. I want a great YouTuber. Hello. Hi, my name is Erkmen. I am a great YouTuber. I start a new. I knew. Please. Aa kanka ne yapıyorsun sen burada? Kapalı. Açık. Arkadaşlar geri kalan 4 tanesi, pardon 3 tanesi değil mi? Yok. Yani gerçekten yok yani. Gördüyseniz yorumlara kör Erkmen yazabilirsiniz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam. Please no ban me YouTube. I love you. Canım benim gitti mi? Şu geri kalan 4 tanesi nerede arkadaşım? Arkadaşım öleceğiz şimdi. Ya buralarda 100 kere açtım. Silebe çenebeler. Yeah. Aşağı gidiyor. Hemen aşağı gidelim. Yani evet. Yani arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.